Ozan, senden bir şey isteyebilir miyim?
Canım. Gene saksı mı taşıyacaksın sevgilim? Yeter ama ya.
Hayır ya, saksı ta- taşıtmayacağım. Bir fikir istiyorum çiçeklerle ilgili.
Çiçekle ilgili ne fikri vereceğim kızım? Sabaha kadar okuyan sensin. Ben ne fikri vereceğim?
Aman be Ozan, sana yardım isteyen de kabahat.
Ya Zeyno taktın bu çiçek meselesine. Zaten taktın mı da takıyorsun ha.
Ozancığım yardım edecek misin, etmeyecek misin? Birkaç fikir alacağım senden.
İyi peki neymiş söyle bakalım aşkım.
Şimdi diyorum ki şu kraniusları şöyle kenarlara mı dizsem? Sonra yani, yani sonra böyle onun kenarlarına da aralarına da hortensia koysam. Nasıl olur?
Ne diyorsun Zeyno ya?
Ha? Loniçeler de çok güzel aslında. Karşılıklı loniçera da koyabilirim karşılarına. Ha?
Ben bilmiyorum, ben anlamıyorum, ben yabancıyım.
Balizikle ay Huyacindus çok yakışıyor karşılıklı ya. Yan yana böyle bir ondan bir Huyacindus. Ha?
Alo.
Efendim?
Alo, sen iyice koptun. Anlamıyorum diyorum, anlamıyorum.
Ya Ozan ya. Üf, ince, anca sızlanıyorsun. İyi ki bir şey danışıyoruz sana. Ay bunlar da çok güzelmiş ya.
E, Türkçe konuş o zaman. Türkçe konuş kızım, Türkçe.
Carnation. Ben ne yapıyorum Ozan? Tane tane anlatıyorum işte. Carnation. Carnation'lar. Girişe. Tam girişteki o büyük saksılara diksem carnation'lardan. Ha?
İyi stres.
Bu neymiş? Aa, Scindapsus aureus. Scindapsus aureus kaplası şöyle her tarafı misler gibi. Çok güzel kokuyor onlar.
Vallahi ne diyeyim yani kısmetse güzel olur herhalde.
Sen beni anlamıyorsun ama.
Neden acaba? Acaba neden?
Ozan ya. Peki. Krisaniumlar nerede güzel durur? Ha? Üst katta mı? Azaleyalar da var, onlar da mı iyi?
Ya yeter ama ya kızım. Anlamıyor musun sen ya? Allah Allah anlamıyorum diyorum, anlamıyorum. Azalea ne ya?
Açelya.
E açelese onu açele desene şöyle. Türkçe konuşsan ölür müsün yani?
Ya tamam, olaya bilimsel yaklaşıyorum yani. Latince isimlerini söyleyince olayı daha ciddiye alıyorum. Ufkum açılıyor. Allah Allah.
İyi o zaman. Sen Latince e, ufkuna yelken aç canım ama beni karıştırma lütfen.
Ama iyi.
Latinceymiş ya.
Fesleğen, karanfil, şebboy, kasımpatı, ortanca, sümbül, hanımeli, sarmaşık.
Ha, tamam işte şöyle konuş.
Tamam mı? E tamam, şimdi yardım edecek misin bana?
Tabii ki hayır.
Ay Ozan, kukumasatiyussun yani. Kukumasatiyussun.
Niye şimdi bana hıyar diyorsun? Bir dakika ben bunu nereden anladım?
Bilmiyorum vallahi, kan çekiyor herhalde canım.